Merhaba Türkiye. <laughs> Arkadaşlar Wat Pho saat ikide açılıyormuş. Bu nedenle Grand Palace'a gelmeye karar verdik. Öyle bir saçmalık yaşadık ki şimdi içeri girerken. Bu üzerimdeki delikli yarım kollu bir şey yani. Bununla içeri alıyorlar. Koskocaman bir tane şal var bende, simsiyah. Her yerimi kapatıyor. Onunla beni almadılar. İlla tişört satmaya çalışıyorlar falan. Bu var, e, bu olur o zaman. Böyle saçmalığa bak yani, bu transparan böyle garip bir şey yani burası.
Ya niye bütün bu insanlara anlattın bunu? Ne geçti eline? Seni sokakta daha iyi tanıyacaklar.
Öf, neyse biz şimdi Grand Palace'a geldik. Bakar mısınız? Burası çok güzel. Hello.
Nerede lan karılara kızlara laf atıyor.
Yine <laughs> el salladım güvenlikleri, onlar da bana el salladı. Burada krallarını çok seviyor Tayland halkı. Ama e, daha sonra oğlu geçmiş tahta ama oğlunu babası kadar çok sevmiyorlarmış. Fakat kendi aralarında bunu çok konuşmuyorlar. Çok dillendirmiyorlar. Büyük yaptırımları varmış. Cezaları bayağı yüksekmiş. Krallıkla yönetildiği için. Aa, okay. Yasak yok. Evet. Güvenliklerin arasından geçtim. Bir yasak söylemediler. Ama şimdi bir çantalarımızı arayacaklar sanırım. Grand Palace, Tayland'ın başkenti Bangkok'un kalbinde yer alan kraliyet sarayıdır. Kişi başı beş yüz baht. Biletler on beş otuza kadar satılıyor. Misafirlerin on altı otuza kadar yürümesine izin veriliyor. Şapka ve gözlük takın, çantanıza su koyun. İçeride maalesef su satılmıyor. Askılı ve şort da içeri alınmıyor. Komple gezmesi en az iki saat alıyor. Bilet gişesinin yanında satılan Tay usulü kahve bayağı lezzetli olduğu söyleniyor. Hadi deneyelim.
O tuktukçu amca da hiç susmuyor. İnanılmaz geveze bir adam. Anlatsam <laughs> anlamazsınız. Sürekli gülüyor bakın.
Say hi.
Hi.
Hi. <laughs> Number one tuk tuk. <laughs> Hi.
Wat Pho yatan Buda.
İçeride tanıdık şey var mı?
Ay yine o lambalardan. Yani şaka gibi arkadaşlar, neden bu lambalar bütün her yerde, bütün dizi sektörlerine satmışlar tek tek. İzlediğimiz bütün dizilerde hepsinde, herkesin masasında, doktorların masasında, ofislerde, her yerde bunlardan var. İnanılmaz, buraya geldim, burada da var.
Ya siz hepiniz toplandınız. Dalga mı geçiyorsunuz ya benimle? Dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne rahatlık be?
Şimdi yatan Buda ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Ee, burası Wat Arun'a çok yakın bir yerde. Wat Arun'a çok yakın bir tapınak. Küçük bir beş dakikalık nehir geçişiyle karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Bu şekilde ziyaret edebilirsiniz. Yatan Buda Tayland'daki en ünlü tapınaklardan birisi. Buda heykeli altın varaklı kaplı, kırk altı metre uzunluğunda ve on beş metre yüksekliğindedir. Yatan Buda altın varaklı olan heykel, bin sekiz yüzlü yılların ortasında tapınağa yerleştirilmiş ve tapınak Tayland'ın ilk üniversitesi olarak bilinmektedir. Burası Grand Palace'a çok yakın. Yani tuk tukla iki üç dakikada bir falan geldik. Bize ayakkabılarımızı çıkarttırdılar. Şu gördüğünüz yeşil poşetlerin içine koyduk. Herkes ayakkabısız bir şekilde devam ediyor içeriye. Tapınaklara genelde ayakkabıyla girmek yasak, bizim camiler gibi. Şapka da yasak bu arada. Şeko canım, şapkanı çıkartır mısın?
前方に 抱えて持って、盗難に遭わないように注意をしてください。
Yasakları çiğniyordu şu an eleman.